Arkadaşlar selamlar. Bugün mükemmel bir emperyalizm videosuyla karşınızdayım. Ekranda gördüğünüz yorum üzerine şu anda bu gördüğünüz emperyalizm videosunu çekiyorum. Arkadaşlar karşınızda şu anda 3 büyüklerin ana kadrosunu göstereceğim size. Beşiktaş'ın kadrosunu bu şekilde kurdum. Fenerbahçe'nin kadrosu ekranda gördüğünüz şekilde. Galatasaray'ın kadrosu da şu anda ekranda gördüğünüz şekilde olacak arkadaşlar. Hemen haritamızı göstereyim size. Arkadaşlar Süper Lig vs La Liga videosunda ekranda gördüğünüz takımlar yer alıyor. Bu görmüş olduğunuz takımları arkadaşlar tabii ki tekrardan bir çark aracılığıyla seçeceğiz. Çarkımızdan çıkan takımda arkadaşlar ok yönüyle tekrardan oku çevirdiğimizde saldıracağı yönü belirliyor. Bakalım kim şampiyon olacak arkadaşlar? La Liga'dan bir takım mı yoksa Süper Lig'den bir takım mı? Kazanan herhangi bir takım olursa arkadaşlar diyelim Galatasaray Fenerbahçe'yi yendi ya da Fenerbahçe Galatasaray'ı yendi, fark etmiyor. Bu şekilde olduğunda arkadaşlar karşı takımdan istediğimiz bir oyuncuyu, yani kendi mevkimize uygun, yani kendi takımımıza uygun, takımımızı daha iyi, yani daha iyi noktaya lan konuşamıyorum dur. Yani kısacası takımımızı daha iyi bir noktaya taşıyacak bir oyuncu alacağız arkadaşlar. Hazırsanız videomuza geçelim. Bakalım çarktan ilk hangi takım gelecek? Şöyle bir çarkımızı çevirelim arkadaşlar. Bakalım ilk hangi takımımız geliyor. Bakalım ilk saldıracak takım kim? Trabzonspor saldırıyor. Önce Süper Lig'den bir takım saldıracak. Bakalım. Arkadaşlar bakıyoruz. Trabzonspor'un saldıracağı yeri bir görelim. Abi sağ çapraz. Arkadaşlar Trabzon sağ çaprazında <laughs> Real Madrid var. Yani büyük bir olay. Yani çok zor. Ama tabii sürpriz her şey olabilir. Arkadaşlar bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Hızlı simülasyon yapıyorum ve şuradan şöyle hemen hızlı simülasyon yaptım. Real Madrid, Trabzonspor 3-2. Maalesef arkadaşlar kaybediyoruz burada. Golleri atanlara baktığımızda Rodrigo, bu arada ilk dakika 7'de Trabzonspor'un golüyle bu arada şey olmuş. Sonra Rodrigo ve Valverde atmış arkadaşlar. Banza'nın da bir golü var. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Real Madrid'in Trabzon'dan o bir oyuncu alacağını düşünmüyorum. O yüzden arkadaşlar hemen haritamızı görmeye gidelim. Haritamızın arkadaşlar güncel durumda geldiğimizde Real Madrid topraklarını biraz daha büyütmüş oluyor. Yani kısaca arkadaşlar La Liga vs Süper Lig'de ilk enden takım Süper Lig'den bir takım oluyor ve çarkımızı çevirmeye devam ediyoruz. Bakalım çarktan çıkacak takım hangi takım olacak? Bakalım bu sefer yine Süper Lig takımı saldıracak. Bakalım Başakşehir saldırıyor bu sefer. Hangi yöne saldıracak görelim. Arkadaşlar Başakşehir'in saldıracağı yön gerçekten yani bayağı önemli Başakşehir için. Aşağı doğru saldırıyor bu arada. Arkadaşlar Başakşehir'in altında herhangi bir yer yok. O yüzden bir kez daha çeviriyorum. Arkadaşlar bir kez daha çeviriyorum. Bakalım ne olacak? Hangi yöne geliyor? Sağ üst köşe. Arkadaşlar sağ üst köşeye de baktığımızda tabii ki de burada Beşiktaş var. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar açıkçası ben şöyle söyleyeyim. Yani ben Beşiktaş'ın şu anda eleneceğini düşünmüyorum. Çünkü Abraham, Rafa, Orkun Kökçü, yani mükemmel transferler var bu arada. Yani Başakşehir'e karşı kaybedeceğini hiç düşünmüyorum. Ya bu sene bence şampiyonluğa aday da bir takım. Yani Orkun Kökçü'nün transferi zaten büyük bir şekilde de duyuldu yani.
Bakalım hızlı simülasyon diyorum ve bakıyoruz. 3-0 Başakşehir'i yeniyor. Gollerde Arroyo, Arroyo ve arkadaşlar João Mario. Mükemmel goller. İlk gol arkadaşlar dakika 49'da gel. Yok, dakika 49'da gelmemiş arkadaşlar. İlk golü kim atmış bakalım. İlk gol arkadaşlar Rashica tarafından dakika 28'de geliyor ve Beşiktaş Başakşehir'i 3-0 yeniyor. Bakalım Başakşehir'den Beşiktaş'a alabileceğimiz herhangi bir transferimiz var mı? Arkadaşlar şöyle bir yani Başakşehir'e baktığımızda açıkçası çok da öyle kayda değer bir oyuncu yok yani alacağımız bir oyuncu yok. O yüzden arkadaşlar Başakşehir'den de Beşiktaş'a transfer şu anda sağlamıyorum. Arkadaşlar böylelikle Beşiktaş topraklarını birazcık daha büyüterek şu anda bu kadar büyük bir alana sahip. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Çarkımızı çevirmeye devam edelim. Çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım hangi takım gelecek. İki Süper Lig takımı gitti. Trabzon ve maalesef Başakşehir gitti. Bu sefer Beşiktaş geldi. Bakın Beşiktaş nereye saldıracak? Arkadaşlar sadece Süper Lig takımları saldırıyor. La Liga'ya karşı değil ama birlikte savaşıyoruz. Abi La Liga'ya saldıralım artık ya. Ya da aslında takımı güçlendirip ondan sonra mı yani La Liga'ya saldıracağız? Bakalım görelim. Beşiktaş'ın saldıracağı yöne bakıyoruz arkadaşlar. Saldıracağı yönde sol alt tarafta <laughs> Real Madrid var abi. Ya abi hayır ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Beşiktaş'ın olduğu tarafta maalesef Real Madrid var. Arkadaşlar valla biz yani Beşiktaş'ız. Bakalım yani Real Madrid'i yenersek Real Madrid'den mükemmel transferler alabiliriz bu arada. Hızlı simülasyon yapıyorum ve bakalım Beşiktaş'ın yeni takımı Real Madrid'i zorlayabilecek mi derken izleyelim. Abi maalesef 2-1 kaybediyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Ama yine güzel bir şekilde savaştık abi. Harbiden dakika 109'da atmış ya Modric. Abi bayağı zorlamışız bu arada ha. Baksana yani dakika 90'a kadar 2 tane gol var. Gedson ve Vinicius Junior. Kötü oldu. Arkadaşlar böylelikle Real Madrid kendini harbiden bayağı bir büyüttü. Yani şu anda haritada büyük bir noktada Real Madrid'in yani yüzdeliği yer alıyor. Real Madrid'e Beşiktaş'tan herhangi bir transfer yapmayacağım arkadaşlar. Hazırsanız bakalım çarktan hangi takım çıkacak. Allah arkadaşlar yani çok saçma bir şekilde bütün yani Süper Lig takımı gidiyor. Daha yani ne yapacağız bilmiyorum. Çok sıkıntılı bir durumdayız. Aha Barcelona saldırıyor. La Liga'dan bir takım. Bakalım nereye saldıracağız? Evet şimdi Barcelona saldırıyor. Bakalım hangi yöne doğru? Barcelona sağ üst köşeye doğru saldırıyor. Arkadaşlar o bölgede hani herhangi biri olmadığı için en yakın zaten Adana Demirspor. Yani maçı aslında oynatmamıza bile gerek yok. Yani Adana Demirspor'da eğlenecek diye düşünüyorum ama bakalım yapacak bir şey yok. Maçımızı izleyelim bakalım kaç fark yiyeceğiz. Sonrasında arkadaşlar en büyük takımlardan Fenerbahçe ve Galatasaray kalacak. Büyük bir ihtimalle zaten onlar hani eleye eleye gider diye düşünüyorum. Siz de fikirlerinizi aşağıda yorumlar kısmında belirtin. Video çok garip bir hal almaya başladı. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar tarihte böyle bir eşleşme gelmez. Ben size söyleyeyim yani Adana Demirspor Barcelona eşleşmesi. Yani yok böyle bir eşleşme. O yüzden videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsanız hızlı simülasyon kaç tane fark? Ne?
Adana Demirspor Barcelona'yı yendi mi? Oğlum şaka mı lan? Bir dakika dur dur. Bir dakika dur. Fermin atmış. Alo. Ali Yavuz. Ali Yavuz. Lewandowski. Abi 3-2 Adana Demirspor Barcelona'yı yendi. Abi bunun üzerine Adana Demirspor Barcelona'dan 2 tane transfer hakkı bence kazanmıştır. Başka hiçbir şey söylemiyorum abi. Mükemmel bir transfer kazandı hem de. Abi süper. Abi şaka mı ya? Barcelona. Bak Barcelona takımı Adana'ya kaybetti ya. Abi şaka gibi ya. Ulan Adana Demirspor nasıl oğlum ya? Adana Demirspor bildiğin yendi. Abi kim alalım biliyor musun? Bak Lewandowski'yi alalım. Ondan sonra kalecilerini güçlendirelim bu arada. Kalecileri de çok iyi değil. Ulan ben size bir şey söyleyeyim mi? Bence bir... Abi Yamal'ı da alalım ya. Yamal'ı da alalım abi. Bak ben size söyleyeyim. Gerçekten Adana çünkü çok büyük bir şey başardı. Ya 3 tane transfer Adana'ya hayırlı uğurlu olsun abi. Hatta kadrolarını da bir düzenleyelim. Abi adamlar şu kadroyla yendi ya. Helal olsun ya. Abi Yamal'ı da alalım şöyle. Buraya da Lewandowski'yi koyalım. Abi güncel <laughs> durumda Yamal Adana Demirspor forması giyecek. Lewandowski de Ter Stegen de mükemmel oldu bu arada. Hazırsınız arkadaşlar. Yani bak gerçekten bunu görmek istiyorum. Haritanın güncel hali abi. Gidelim bakalım. Arkadaşlar güncel versiyonla Adana Demirspor şöyle bir üstten kuş bakışı yapmaya başladı. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hazırsanız şarkımızı çevirmeye gidiyoruz. Vay be. Ya La Liga'dan Barcelona elendi ya. Ben sonlara kadar kalır diye düşünüyordum. Bir de Adana Demirspor eledi abi. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Tarihte ilk eşleşme, ilk mücadele Villarreal geldi arkadaşlar. Bakalım nereye saldıracak? Vallahi Villarreal kalkıp da şimdi Adana diye bir saldırırsa bir sıkıntı olur. Sol tarafa doğru saldırıyor. Bakalım hangi takım var. Arkadaşlar bulunduğu noktada Real Betis var. Bakalım neler olacak. İki tane La Liga takımı. Bakalım arkadaşlar hangisi kazanacak. Hızlı simülasyon yapıyorum. Şöyle bir görelim. Real Betis arkadaşlar Villarreal'i kazanıyor. Yani Villarreal maalesef elenmiş oluyor arkadaşlar. Golleri de şöyle görmek isterseniz aşağıya doğru indirdiğimde golleri de görebilirsiniz. Hazırsınız arkadaşlar o zaman Real Betis Villarreal'den almak istediği oyunculara baksın. Arkadaşlar bence şöyle, yani forvetleri çok iyi değildi. Bence o yüzden bir tane forvet hemen gönderebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle Real Betis'e Villarreal'den forvetimizi gönderdik. Böylelikle güncel kadroda arkadaşlar şöyle transfer bittikten sonrasında da Real Betis'in güncel kadrosu böyle bu şekilde oldu. Bence güzel bir transfer yaptık. Aslında sol kanat da alabilirmişiz ama Yani bence şöyle gayet iyi. Solda şöyle değiştirdiğimizde zaten şu an takımı gayet iyi görünüyor. Arkadaşlar güncel haritanın durumu gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. O zaman hazırsanız çarkımızı çevirmeye gidelim. Çarkımızda toplamda 7 tane takım kaldı. Bakalım arkadaşlar hangi takım gelecek bu sefer. Bakalım takımlarımızdan Fenerbahçe geliyor. Arkadaşlar Fenerbahçe'mizin saldıracağı yöne bir bakalım hemen. Hemen sol taraf. Arkadaşlar maalesef Fenerbahçe'de Real Madrid'le savaşıyor olacak. Arkadaşlar ben burada Fenerbahçe'nin yani çok da kaybedeceğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü Fener de kötü bir takım değil. Şöyle hızlı bir simülasyonla bir bakalım arkadaşlar. Yani yenebiliriz diye düşünüyorum. 3-1 maalesef arkadaşlar La Liga'da Süper Lig takımlarından birini elemiş oldu ve Fenerbahçe'de maalesef veda ediyor. Yani bu durumda arkadaşlar güncel olarak maalesef tek Galatasaray kalıyor arkadaşlar Süper Lig'den. Yani tek başına mücadele edecek. Bir de Adana Demirspor vardı, unuttum. Açık söylemek gerekirse Adana Demirspor'un hala yendiğini hayal bile edemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar güncel durumda maalesef Fenerbahçe'de elenmiş oldu ve Real Madrid şu anda böyle sağ tarafında Real Sociedad var. Bakalım Real Betis solda. Toplamda arkadaşlar 6 takımımız kaldı. Bakalım şimdi hangi takım gelecek, çok merak ediyorum. Bakalım takımlarımızdan kim saldıracak bu sefer? Real Betis saldırıyor. Bakalım hangi yöne doğru saldıracak. Evet, saldıracağımız yönü seçiyoruz. Bakalım arkadaşlar. Sol alt tarafta galiba Atletico Madrid vardı. Evet arkadaşlar tam bu tarafta Atletico Madrid var. Evet arkadaşlar maç günü geldi. Bakalım hangi takım kazanacak. Şöyle bir görelim hemen, hızlı simülasyon yaptık. Burada Real Betis, o Atletico Madrid eliyor arkadaşlar. Gayet güzel, gayet başarılı bu arada. Arkadaşlar bence Atletico Madrid'den bir kaleci transferi yani gönderebiliriz diye düşünüyorum. Ya da santrafor mu, aslında aralarında gidiyorum ama ya 70'lik bir kalecisi vardı. Oblak daha mı iyi olur, olmaz mı? Yani siz olsanız ne yaparsınız arkadaşlar bilmiyorum ama ben sanırım Griezmann'ı mı göndersem yoksa arkadaşlar Oblak'ı göndereceğim. Oblak yani bence daha mantıklı bir karar oldu diye düşünüyorum. Şöyle direkt Real Betis'e transferini gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Aynen abi. Böyle iyi ya. Böyle iyi. Yani bakın arkadaşlar çünkü yani 74'lü bir kaleci var. En azından Oblak da buraya gelirse takım gayet iyi bir duruma gelmiş oldu. Haritanın güncel durumunda arkadaşlar şu anda bu şekilde. Hazırsanız çark çevirmeye gidelim. Arkadaşlar son 5 takım, bakalım artık sonlara doğru geliyoruz. Yani 3 tane arkadaşlar La Liga takımı var. 3 tane de pardon 3 La Liga, 2 de Süper Lig takımı var arkadaşlar. Adana Demirspor geldi bu arada, bakalım hangi yöne doğru saldıracak. Arkadaşlar çıkacak okun yönü gerçekten çok önemli.
Sağ, zaten üstte biri yoktu biliyorsunuz. O yüzden bir kez daha çeviriyorum. Arkadaşlar hayır ya. Üf. Yani ilkinde gördüğünüz gibi zaten üst taraf gelmişti. Orada herhangi takımı alamıyorduk. Ama şu anda arkadaşlar burada Real Madrid var. Barcelona elediği gibi Real Madrid eleyebilecek mi? Ki bu arada Real Madrid elerse arkadaşlar şu anda söylüyorum iki tane daha kendine oyuncu çekebilir arkadaşlar. Normalde bir tane çekebiliyoruz biliyorsunuz ama yani Adana Demirspor 60'lık oyuncularıyla hem Barcelona'yı hem de bunu yenerse arkadaşlar gerçekten buna hak kazanmış olacak. Bakalım neler olacak. Adana Demirspor kalkıp bu takımda yenerse var ya manyak iyi olur ya. Abi lütfen yenelim ya. Ya no, hadi be Adana. Hadi be. O büyük patladı. Abi büyük patladı sen 4-0. Yapacak bir şey yok. Yani ama zaten yani normal yani olması gereken de bu. Ben hala Barcelona'yı bile nasıl yendiğimizi düşünemiyorum. Mbappe, Mbappe, Camavinga abi tamam yani çok şov yapmışlar abi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar haritanın renginde birazcık değişme yaptım ve şu anda Real Madrid gördüğünüz gibi bu şekilde Adana Demirspor'u elemiş bulunmakta. Bakalım arkadaşlar şimdi çarktan hangi takım çıkacak? Arkadaşlar 3 tane Real takım kaldı. Bir tane de gerçek Real takım kaldı arkadaşlar. Galatasaray bakalım Real Betis, Real Madrid, Real Sociedad ve Galatasaray'dan hangi takım geliyor? Son 4 maç kaldı arkadaşlar, göreceğiz. Haydi bakalım Real Betis hangi tarafa doğru saldırıyor görelim. Kısaca arkadaşlar zaten ya sol tarafta Galatasaray var, sağ tarafta da Real Madrid var. Yani ya sol ya sağ gelmesi lazım. Bakalım sol mu sağ mı derken Real Madrid'e karşı savaşıyoruz. Haritada zaten gördüğünüz gibi Real Betis Real Madrid'e karşı savaşacak. Real Madrid Real Betis maçında arkadaşlar Real Madrid'in %100 kazanacağını düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar şöyle bir görelim derken zaten Real Madrid kazanıyor arkadaşlar. Yani bir La Liga takımı daha elenmiş oldu. Arkadaşlar haritanın güncel hali bu şekilde oldu. Yani Real Madrid büyük bir noktada büyük bir yer kaplıyor. Sağ tarafında Real Sociedad var. Sol tarafında da Galatasaray var. Yani Galatasaray bakalım neler yapacak. Çok merak ediyorum şu anda hani haritanın son hali ne olacak. Kaldı 3 takım. Bakalım arkadaşlar. Hangi takım saldırıyor? Real Madrid arkadaşlar tam orta, tam merkezde, ya solda Galatasaray'a saldıracak ya da sağ tarafta Real Sociedad'a saldıracak. Bakalım hangine saldıracak. Evet arkadaşlar çeviriyoruz. En yakın taraf arkadaşlar sağ taraf geldi. O yüzden arkadaşlar Real Sociedad'a saldırabiliriz. Arkadaşlar Real Madrid Real Sociedad maçı bakalım neler olacak. Hızlı simülasyon yapıyoruz. Şöyle tak bir baktık hemen. 4-0 arkadaşlar Real Madrid Real Sociedad'ı yendi. Arkadaşlar haritanın güncel hali bu şekilde. Bakalım Real Madrid ve şu anda Galatasaray maç yapacak arkadaşlar. Yani daha çark çevirmeye, yön belirlemeye gerek yok. Direkt maçımıza geçelim. Arkadaşlar şu anda gerçekten çok heyecanlı. Artık son maçtayız. Bakalım neler olacak. Yani Süper Lig'den bir takım ve yani direkt La Liga'dan bir takım ve iki takım da arkadaşlar kendi liglerinde bence en iyileri. O yüzden arkadaşlar bakalım şimdi gerçekten bu haritanın da en iyi takımını birazdan görüyor olacağız arkadaşlar. Osimhen zaten burada. Sané de sağ tarafta duruyor.
Hemen arkadaşlar şöyle bir bakalım neler olacak diyorum. Hızlı simülasyonda arkadaşlar maçımıza başlıyorum. Maalesef arkadaşlar Real Madrid Galatasaray'ı yenerek bu maçta, bu haritada arkadaşlar Süper Lig'i ortadan siliyorlar ve La Liga birinci oluyor. Ya açıkçası üzüldüm ya. Gerçekten üzüldüm yani. Keşke böyle olmasaydı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylece bu videonun da kazananı maalesef Real Madrid oldu. Yani gönül isterdi ki Süper Lig takımlarından biri kazanmış olsun ama maalesef arkadaşlar La Liga bu videoda şampiyon oldu. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar yeni videolarda, yeni isteklerinizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada arkadaşlar çekmemi istediğiniz video varsa dediğim gibi aşağıda açıklamalar kısmında bana söyleyebilirsiniz. Bu tarz yorumları görünce ben hemen onun videolarını çekiyorum arkadaşlar. O zaman hazırsanız ben gidiyorum. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.